Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Aleyhisselatü Vesselam'ın sıfatları ve ahlakları bölümündeyiz. beş bin beş yüz otuz yedinci hadis. Ali radıyallahu anh'ın evlatlarından Muhammed'in oğlu İbrahim anlatıyor. Ali radıyallahu anh Resulullah Aleyhisselam'ı vasfettiği zaman şöyle derdi. Resul-i Ekrem Aleyhisselam Efendimiz çok uzun boylu olmadığı gibi azaları birbirine girmiş kısa boylu da değildi. Orta boylu bir insandı. Saçları kıvırcık değildi, düz de değildi, dalgalıydı. Şişman değildi, yuvarlak yüz de değildi, yanakları uzuncaydı. Rengi kırmızıya çalan, beyazdı, gözleri siyah ve kirpikleri uzundu. Göğsünde göbeğine kadar inen kıldan bir hat vardı. El ve ayaklarının parmakları kalıncaydı. Eklem yerleri ve iki kürenin birleşme yeri olan omurga iriydi. Bir tarafa dönünce sadece başını çevirmez, bütün vücudunu çevirdi. Yürüyünce yamaçtan iniyormuşçasına öne meylederek yürürdü. İki omuzu arasında peygamberlik mührü vardı. O peygamberlerin mührü sonuncusuydu. İnsanların en iyi kalplisi, en şecaatlisi ve en doğru sözlüsüydü. O ahlakça herkesten yüce, muaşere yönü de en geçimlisiydi. Onu aniden gören ondan heybet duyardı. Bilerek beraber olan kalpten severdi. Onu vasfeden şöyle derdi: Ben ne ondan önce ne de ondan sonra onun gibisini görmedim. Resul-i Ekrem çabuk konuşmazdı. Her işitenin anlayacağı şekilde teker teker konuşurdu. beş bin beş yüz otuz sekizinci hadis. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Ehli kitap saçlarını düz salınmaya bırakırlar, müşrikler de ayırırlardı. Resulullah aleyhisselam ise vahiy yoluyla emredilmediği hususlarda ehli kitaba uygun hareket etmekten hoşlanırdı. Bu sebepten saçını alnından serbest bırakırdı. Bilahare bütün müşrikler Müslüman olduktan sonra saçlarını alnından ayırdı. Ee, bunun neden yaptığı ile ilgili bazı alimler e, onların direkt zıtlaşmayıp gönüllerini hoş tutmak için yaptığını söyleyen alimlerimiz de olmuş. Bu kendisine hak, vahiy gelen bir husus olmadığı için böyle bir e, içtihat etmiş Allah Resulü Aleyhisselam.
beş bin beş yüz otuz dokuzuncu hadis. Enes radıyallahu anh'ın anlattığına göre Resulullah Aleyhisselam'ın saçındaki aklardan sorulunca Enes şöyle cevap vermiştir. Allah onu beyazla çirkinleştirmemiştir. Bir rivayette şöyle denmiştir. O kişinin başında ve sakalında bulunan beyazları yolmasına mekruh addederdi. Ve Enes radıyallahu anh Resulullah Aleyhisselam'ın saçlarını boyamadı. Beyaz kıl ondan nadirdi ve sadece alt dudağında, şakaklarında ve başında bir nebzecik vardı derdi. Allah Resulü Aleyhisselam'ın saçlarındaki, e, sakallarındaki beyazların sayısı da vardı. Şu an aklıma gelmiyor. O sayılacak kadar azmış yani. beş bin beş yüz kırkıncı hadis Ebu Cuhayfe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ı gördüm. Sadece alt dudağında yani arefesinde beyaz gördüm. beş bin beş yüz kırk birinci hadis Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ı berber onu tıraş ederken gördüm. Ashabı etrafını çevirmişti. Aleyhisselam'ın tek kılının yere düşmesini iste-, istemiyorlar. Birinin eline düşsün istiyorlardı. Şimdi bugün Allah Resulü Aleyhisselam'ın sakal kılları, saç kılları saklanıyor. Bizler de ona aşıklar olarak gidip onları görüyoruz. Salavatlar eşliğinde öpüyoruz. Ve bize müşrik diyorlar. Ahmaklar. Biz nereden bulduk o sakalları? Sahabe getirdi bize. Sahabe sakladı. Ve sahabe alıp saklarken Allah Resulü Aleyhisselam onları engellemedi. Şimdi sizin dediğinize göre peygamber müşrik, sahabe müşrik, ehl-i sünnet müşrik, bir avuç siz Müslümansınız. Şaşarım sizin aklınıza. Velhamdülillah.